Burada mesela bölünen yerler nedir efendim?
Görülen yerler, şu pembe yer, sağdaki pembe yer Ermenistan.
Evet.
Ermenistan burası benim olacak diyor.
Yani dış güçlerin Türkiye özlemi bu, öyle mi efendim?
Dış gücü Türkiye, evet, bu yeni bir şey değil ki, Sevr haritası bu. Sevr, bunu önümüze koydular, uygulamaya da koydular. Onun için bu millet İstiklal Savaşı'nı yaptı. Bugün gene önümüze konuyor. Gene bugün İstiklal Savaşı'nı yapıyoruz ama İstiklal Savaşı 28 Mart seçimi şeklinde oluyor. Bu aynı İstiklal Savaşı'dır. Ve biz oyumuzu buna veriyoruz. Türkiye bölünsün mü bölünmesin mi? Bölünsün istiyorsan AKP'ye ver. Başta Kıbrıs'tan itibaren çorap söküğü gibi vermeye. Önce Kıbrıs'ı ver. Sonra 60 bin Amerikan askeri gelsin Türkiye'ye yerleşsin. Ondan sonra onun arkasından Ege desinler. Kopart Ege'yi Yunanlılara ver. Neymiş? Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Ermenistan burası. Şurası Pontus, şu sarı bütün Karadeniz bölgesi. Şurası Bizans ekümenliği. Adam Lozan'ı dinlemeden gidiyor, Türk uyruğu olmayan insanı kendi idare heyetine alıyor yardımcı olarak. Hiçbir şey dinlemiyor. Bu AKP'nin toleransından yüz bulduğu için. Gözümüzün önünde gidiyor. Onun için biz de var var bağırıyoruz 75 milyon insan. Ey millet ya uyanın. Yer kayıyor. Çocuk oyuncağı değil. Kıbrıs gittikten sonra kim kurtaracak bir daha bu Kıbrıs'ı?
Peki efendim sizin
Türkiye parçalandıktan sonra kim bu parçaları birleştirecek?
bu seçim broşürünüzde olmak, olmamak diye söylüyorsunuz. Yani bu bir belediye başkanı seçimi değil, olmak, olmamak diye tanımlıyorsunuz.
Evet. Bak olmamak tabii, yani Türkiye'nin yok olup olmamasıdır bu. Şu plan yok. AKP oyunu verdi mi yok olmaya gidiyoruz. Bunu inanarak söylüyorum. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bunlar bir medyum haline gelmişler. Kıbrıs'ı vereceğim, Ege'yi vereceğim. Ermenilerle kapılarımızı açalım, dost olalım. Adım, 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 adım bu plan uygulanıyor, dış güçlerin planı. Onlar bundan vazgeçmiş değil, time out almış. Lozan bir time out'tur. Yani Sevr'den vazgeçmemiş dış mihraklar.